Anneciğim niye böyle söylüyorsun? Niye gelmeyeyim yanına? Neyse tamam, yorma şimdi kendini.
Ben dışarıdayım. Geçmiş olsun tekrar.
Anne yapma lütfen.
Hatırlıyor musun oğlum? Celal'e gitmek için beni geçmen gerekir demiştim. Sen beni geçtin. Ben seni geçmiyorum. Senden geçiyorum.
Anne, babam hapisten çıkacak mı?
Çıkmayacak Sarp'cığım. Asma suratını öyle. Bundan sonra ben sizin hem annenizim hem babanızım.
Babamdan vaz mı geçtin yani?
Maalesef vazgeçtim. Kötü bir şey yaptı çünkü.
Ben kötü bir şey yapsam benden de mi vazgeçeceksin?
Olur mu öyle Sarp'cığım? Ben sizden vazgeçebilir miyim? Biz her zaman birlikte olacağız.
Aman ne iyi biriymişsin sen ya. Hangi yüzle geldin sen buraya? Bu kadın sizin yüzünüzden burada, farkında değil misin sen?
Sakin olur musun?
Olamam. Birinin canı yandığında sakin olamam ben. Sizin gibi değiliz biz.
Bak. Olay çıksın istemiyorum. Bir yardımım olur mu diye buraya geldim.
Senin en büyük yardımın ne olur biliyor musun canım? Kanlı ellerinizi Sarp'ın üstünden çekin yeter. Ya bu kadın da rahat etsin artık. Anca sert bakarsınız böyle zaten. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bana işlemez.
Anlıyorum acın var. Ama fazla ileri gidiyorsun.
Ya bir aile sizin yüzünüzden dağılıyormuş, bir anne hastanelere düşüyormuş. Bu normal. Benim yaptığım ileri gitmek öyle mi?
Tabii siz aile olmayı nereden bileceksiniz ki?
Aile olmak nedir bir sen mi biliyorsun? Hakkımda ne biliyorsun ki böyle atıp tutuyorsun?
Senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum ben mafya avukatı. Bilmek de istemiyorum, anlaşıldı mı? Öyle hastaneye gelmekle iyilik meleği olunmuyor.
Burada bana laf yetiştireceğini gidip anne ile oğlunun arasını düzeltmen daha doğru olmaz mı? Sarp acı çekiyor, farkında mısın?
Ya bana baksana sen!
Gideyim ben artık. Sonra konuşuruz.
Mesele sen değilsin. Annemin söylediklerinin üstüne alınma, olur mu? Bana kızgın olduğu için öyle davranıyor.
Sarp, gerçekten önemli değil. Annendir, her şeyi söyleyebilir. Alınmadım hiç. Hastane, doktor, bir şeyler lazım olursa söyle. Daha iyi bir yer ayarlarız.
Gel geçireyim seni. Geldiğin için sağ ol.